Hakan Ural'dan Gülşen ve Şahan Gökbakar'a tepki. Kanal D'de yayınlanan Neler Oluyor Hayatta programında magazin yorumculuğu yapan Hakan Ural, şarkıcı Gülşen'in İmam Hatiplerle ilgili sözleri üzerine tutuklanmasını ve komedyen Şahan Gökbakar'ın attığı mizahi tweetleri yorumlarken iki isme de tepki gösterdi. İmam Hatip'ten mezun olanlar ya da İmam Hatipliler sapıktırı tartışıyorsa bu ülke, biz bitmişiz. Sen direkt insanların inançlarını aşağılıyorsun diyen Ural, Şahan Gökbakar'ın attığı tweetleri de ekranda gösterip yorumlayarak seni trend yapanlar sevdikleri için ya da sözlerin için yapmıyor. Sen maşa gibi kullanılıyorsun. Onların işine gelen marjinal, faşist düşünceye hizmet ettiğin için seni trend yapıyorlar. Sen ne zannediyorsun dedi. Maşa gibi kullanılıyorsun diyen Ural, şarkıcı Gülşen'in sözlerini tahrik edici olduğunu söyleyerek bu işin sonu facia, birileri İmam Hatiplere hakaret etmiş, mağdur net ortada duruyor. Bunlar olurken açılan tekse İmam Hatipler kapatılsın. Niye? İmam Hatip'ten de yanlış insan çıkabilir. Niye genelliyorsun? İşine gelince de genelleme yapmayın diyerek ayağa kalkıyorsun. Kuruma ve kurumdaki kişilere tahrik edici hakaret var. Sen gidip sapık diyorsun ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.